Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size e, günlük elbise, vektör deseni, şapka, çanta deseni, ondan premium sandık, klasik sandık, klasik sandık kuponu almayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi önerilerde uğurlu yumurta diye bir şey geldi. Ona basıp incele diyoruz. Sonra arkadaşlar buradan otuz U C karşılığında bir yumurta kırabiliyorsunuz. Ama şey U C'niz yoksa burada uğurlu çekiçlere basıyorsunuz ve size burada görevler veriyor. Her görevi tamamladığınızda size bir tane çekiç veriyor. Görevler de e, bir günde bir değişiyor. Şu anda ben o görevleri tamamladım. Çekiçlerimi kırdım. Benim görevim, bir sonraki görevim dokuz saat elli dakika sonra. Ondan sonra arkadaşlar buradan şapka veriyor, elbise, ondan sonra yine elbise, avuk deseni, şey, e, kask deseni, tekli deseni, vektör, çanta, premium, klasik sandık, otuz U C klasik sandık indirimi. Sonra arkadaşlar on beş tane kırdığınızda size premium veriyor. otuz adet kırdığınızda da size kalıcı giysi veriyor arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar, bu kadardı.